Konuşturdun Leyla'yı değil mi Celal? Öğrendim benim olduğumu.
Sarp.
Söyle minik.
Baba seni bekliyor.
Biliyorum. Neymiş mesele?
Vallahi bize bir şey söylemedi.
Eyvallah. Minik.
Söyle Sarp.
Şu ortamdaki en güzel adam sensin biliyorsun değil mi?
Nesi güzel ya? Baksana şuna.
Kalbi güzel onun Şevko, kalbi.
Eyvallah.
Nerede kaldın?
Anca gelebildim.
Sana bir sürprizim var. Sarp.
Neymiş Celal Baba?
Patronu buldum.
Öyle mi? Kimmiş bu patron?
Meğer çok iyi tanıdığımız biriymiş. Kafamızı kaldırıp baksaymışız, görecekmişiz.
Baba,
Söyle.
böyle ağır ağır veriyorsun ya ayarı. Kalpten gideceğim şimdi. Yoksa ben miymişim bu patron?
Davut, ne diyorsun? Bunda patron kumaşı var mı?
Kumaşını bilmem babam ama kendi itiraf etti.
<laughs> Patron Köstenceli'nin karısıymış. Leyla!
Leyla. Leyla'yı ben de bulmuştum baba. Hatta seni ona götürecektim ama. Nerede şimdi bu Leyla?
Nerede Davut? Nerede bu üzgünüm <laughs> Leyla?
Hasret çekmesinler diye kocasının yanına yolladık.
Yani senin anlayacağın AŞIKLARI kavuşturduk.
Avukat?
Seni onun için çağırdım ben. Sarp, bana bu avukatı bulacaksınız. Sağ salim getireceksiniz. Tamam mı? Öttüreceğim onu burada ben.
Leyla'yı konuşturamadık Sarp.
Merak etme Celal Baba. Adamı bir kere bulduk. Yine buluruz.
Hadi göreyim sizi.
Babam bilgisayarcı Tayfun sistemi hazırlamış. Görüntülere bir bak istersen.
Bakalım. Leyla'ya gidelim. Bir de banttan izleyelim. Canlısı yok çünkü. <laughs>
Ne görüntüsü bu baba?
Leyla'nın evinde güvenlik kamerası varmış. Biz onları aldık. Bakalım bu kadının evine kimler girip çıkmış.
Bir görelim. Sen merak etmiyor musun Sarp?
Merak etmez olur muyum? Ölümüne merak ediyorum desem yeridir.
Hadi gelin.